Hepinize merhaba. Ben Pelin öğretmen. Beni zaten biliyorsunuz değil mi? Evet. Bugün sizlerle kocaman bir balık yapacağız. Evet, ben buraya balığımı çizdim önce. Ama şimdi nasıl çizeceğinizi tekrar üzerinden giderek göstereceğim. Tekrar çizmeyeceğim. Zaten en sondan nasıl çizildiğini şekline bakarak anlayabileceksiniz. Bu şekilde büyükçe bir lacivert fon kartonuma böyle güzel bir balık yaptım. Şurasını keseceğiz. Buraya gözü gelecek. Burayı neden keseceğiz? Bildiniz mi? Evet, burayı açacağız. Yarıya kadar keseceğiz. Şuralara kadar. Yani işaretleyelim. Şu kadar falan keseceğiz. Pencere gibi böyle açılabilecek aynı zamanda. Buradan suratınızı çıkartabileceksiniz. Yani bu da giyilebilir, takılabilir bir maske haline gelecek. Evet, hazırsak başlayalım. İlk önce balığımızın dış kenarlarını kesiyorum. İhtiyacımız olan malzemeler istediğiniz renklerde fon kartonlar, makas, yapıştırıcı. Bu kadar. Bu şekilde çok dikkatli, kaydırmadan kesimimizi yapıyoruz. Hop. Kuyruğunu kesiyorum. Evet, büyük parçayı da kenara alayım. Böyle daha iyi görürsünüz. Evet. Bu şekilde hazır. Şimdi kafamızı çıkaracağımız yeri açacağım. Bunu makasla da yapabilirim. Ama ben vakit kaybetmemek adına maket bıçağı kullanacağım. Ama özellikle uyarıyorum. Küçükler, minikler, yetişkin olmayan herkes için lütfen yanınızda bir büyüğünüz varken kullanınız bunu. Onun dışında makası da tabii ki yanımızdaki büyüklerimiz gözetmenliğinde kullanıyoruz. Ne olur ne olmaz, bunlar kesici aletler. Çok açmama gerek yok. Belli bir kısmını gelecek kadar keseceğim. Bununla daha kolay oluyor.
Tabii makasla da yapabilirsiniz. Dediğim gibi ben vakit kaybetmemek adına maket bıçağını tercih ediyorum. İşte böyle. Açılabilecek aynı zamanda. Şimdi gelelim diğerlerine. Kapattım ağzını, yerine koydum maket bıçağımı. Şimdi buraya bir tane göz yapacağım. Şöyle bir şey çizdim ben. Biraz daha büyüterek kesimini yapıyorum. Sonra bunları hep yapıştıracağız birlikte. Tek tek. Evet, bakalım. Evet. Güzel bir göz buraya. Daha sonra buraya çizdiğim mavi kartonumdan yuvarlaklar var. Onları da kesiyorum. Mavi ve yeşil. Aa, birlikte çıktılar bak. Üst üste koyup da kesebilirsiniz. Ben farkında olmadan yaptım ama sizler bilinçli bir şekilde <laughs> yapabilirsiniz. Benim için de kolaylık oldu. Bunu da öyle yapalım. İki kağıt bir araya gelmişler. Çok da iyi etmişler. Hop. Biz yumurta gibi. Yine burada pembe bir fon kartonum var. Ondan da yuvarlaklar keseyim. Bir tane buraya olsun. Bir tane daha keselim. Siz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Benimkini örnek alarak farklı renkler kullanabilirsiniz. Farklı şekillerde kullanabilirsiniz. Şu şekilde. Kırmızı da kullanacağım ben. Evet. Şimdi buraya bir tane de lacivertten göz yapmak istiyorum. Göz bebeğine balığımızın kesmek üzereyim. Evet. Evet, bu da buraya. Hatta ona bir tane de sarı ekleyelim. Umarım görebiliyorsunuz.
Aa, daha güzel oldu. Evet. Şimdi balığımızın üzerine bu şekilde ben kağıda damla şekilleri çizdim. Bunları kesiyorum. Çok kolay. Şu şekilde de yerleştireceğim, yapıştıracağım. İki tane daha var. Burayı da alalım. Evet. Buraya da yapabiliriz. Bir tane daha büyük var. Onu da kesiyorum. Mor kartonundan kesiyorum. Aynı şekilleri gördüğünüz gibi onu da çizdim. Evet. Biraz daha ihtiyacım var. Kesmeye devam. Sarı renkten de kesmek istiyorum. Birkaç tane daha keselim sarıdan.
Sanırım hazırım. Eğer yetmezse birkaç tane daha ekleyeceğim. Her ihtimale karşı. Turuncudan da birkaç tane keseyim ki yapıştırma işlemimiz yarıda bölünmesin. Bir tane daha keselim. Bu da çok eğlenceli. Oynarken fark edeceksiniz siz de eminim. Evet, şimdi yapıştırma işlemine geçiyorum. Kullandığım kağıtlardan bir tanesini zemine koydum ki bu sefer üzerine sürmeyeceğim yapıştıracağım yere. Bu tarafı görebiliyor musunuz emin değilim. Ama arka taraflarına yapıştırıcımı sürüp daha sonrasında yapıştırıyorum istediğim yerlere. Evet. Yapıştıralım. Hatta şuradaki renklerden de keseceğim birazdan. Onlardan da eklemek istiyorum. Daha güzel gözükeceğine eminim o zaman. Şu şekilde. Evet. Buraya sanırım sığmıyor. Biraz daha bu tarafa aldım. Oraya turuncu ekleyelim.
Buradaki yerler için biraz kısaltmam gerekiyor boyunu. Hemen makasım geldi. Hemen boyunu kısaltıyorum. Bakalım. Evet. Buraya oluyor mu? Olmuyor. Buraya yapıyorum o zaman. Bu şekilde. Bir tane kuyruğumuza. Bunun da boyunu buraya göre kısalttım. Çünkü sığmıyordu. Hatta biraz taştı bile. Olsun. Biraz daha. Bunu da ekledik. Şimdi buraya büyük bir tane keseceğim. Şu şekilde. Kesmeye başladım. Bakalım olmuş mu? Evet, olmuş. Biraz küçültelim. Bunu buraya yapıştıracağım şimdi. Burası neresiydi hatırladınız mı? Evet, yüzümüzü çıkaracağımız yer. Bravo. Şimdi bunun içine bir tane beyaz bir A4 kağıdımdan turuncudan daha küçük olacak şekilde bir damla şekli daha çizdim. Onu da kesiyorum.
Hop, beyaz kağıdı uçurduk. Hemen beyaz kağıdımızı da yapıştırıyorum. Ne kadar güzel şekiller varmış değil mi bu balığın? O da geldi. Şimdi de balığımızdan arta kalan kağıttan bir damla şekli daha çizeceğim. Biraz daha küçük beyazdan. Onu da buraya yapıştırıyorum. Bakalım. Buraya bir tane daha yapıştırabiliriz. Boş kalmış. Şu şekilde, evet. Bir tane de buraya yapıştıralım. Kestiklerimizden. Süper. Şimdi bir tane de küçük bir tane buraya yapıştırabilir miyiz acaba? Bir bakalım. İyice küçültüyorum. Evet. Evet, bir tane de buraya. O zaman bir tane de buraya yapalım. Bakalım. Oluyor. Evet, videomuz devam ediyor. Tamamdır. Şimdi beyaz bir kalem olabilir. Beyaz bir pastel boya olabilir. Bu şekilde, hatta kırıldı benimki. Boyut veriyoruz şu anda. Damlacıklarmış gibi.
Evet. İşte bu kadar. Umarım tam olarak görebiliyorsunuzdur. Balığımız bitti. Bu şekilde buradan yüzünüzü çıkartabilirsiniz. Maske olarak takabilirsiniz. Oyunlarınızda kullanabilirsiniz. Şu şekilde her yerini görmeniz için döndürüyorum balığımı. Ops. Bu küçük yaramaz yapışmamış. Yakalandı. Hemen tekrar yapıştırıyorum. Gözümüzden kaçmış. Evet. Şimdi tam oldu. Çok zevkli ve çok kısa sürdü. Siz de evinizde kolaylıkla yapabilirsiniz. Bu şekilde açıp kapatıyoruz. Direkt yüzünüzün şeklini tam olarak keserseniz tam kafanıza oturacak ve çıkarmak zorunda kalmayacaksınız. Çok eğlenceli ve çok güzel olacak. Mutlaka yaptığınız fotoğrafları benimle paylaşın. Merakla ve heyecanla bekliyorum. Başka bir etkinlikte Pelin Öğretmen'le görüşmek üzere. Hoşça kalın.